Birlikte SUNSILK Kitty bedava hair ve bedava kulaklık almayı göstereceğim. Hemen girelim. Oyun bu. Buna giriyoruz. Sunsilk Hair Care Lab Teacher.
Cumhurbaşkanı aynı zamanda partinin başkanı de sistemde hakimlik birliğinde olunca ister istemez idari birçok uygulamada Cumhurbaşkanı'na fatura edilen, birçoğundan Cumhurbaşkanı'nın aslında detay bazında haberi olmadığı durumlar da ortaya çıkıyor. O nedenle bu çizgide de bir ince ayar gerektirir diye düşünüyorum ben. Ama bu Cumhurbaşkanı'nın sistemin gerekliliği, sürdürülebilirliğine olan mutlak inancını değiştiren bir yaklaşım olmayacak.
Somut başlıklar üzerinden biraz gidersek, kamuda mülakatın kaldırılması, Aile ve Gençlik Bankası'nın kurulması, öz kaynaktan üretilen doğalgaz ve
Şimdi o konu gösterdiği yere kendi yerimize gidiyoruz.
Telefon ve bilgisayar ediniminin vergi muafiyeti sağlanması, ayrıca aylık 10 GB ücretsiz internet. Şimdi bu vaatleri şu Cumhurbaşkanı'nın şu ifadesiyle birlikte yorumlamamızı rica edeceğim.
Ve bizi buraya atıyor.
Bir profesörden söz etti.
Tabii ben buraları biraz açtım.
Ortaya konan mega
Buradan aldığımız parayla burayı alıyoruz.
soğanın fiyatına bakın diyor. Böyle
Buradaki yerleri açıyoruz.
projeler olmadan soğan patates fiyatıyla bu işleri nasıl yapacağız diyerek Cumhurbaşkanı tepki gösterdi bu yorumlara. Şimdi bir tarafta
Burayı komple açıyoruz. Buranın açılması lazım.
vaatler ama bir taraftan da mega projelerle birlikte yürünen bir yol. Aynı zamanda hedefler arasında enflasyonu indirmek de ilk sırada görünüyor. Evet, dolayısıyla bir an önce o zaman sözü bırakayım. Hem bu Cumhurbaşkanı'nın eleştirisi vaatleri siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Burayı da açıyoruz. Ben açmıştım. Şimdi buranın işlerini açtım. Sadece bu alacağım yerler kaldı. Burayı da alırsam saçımız geliyor.
Şimdi Cumhurbaşkanımızın bu yaklaşımındaki temel şey şu aslında. Yani ortada yeni yeni bir iktidar var ve bu iktidarın nasıl bir mücadeleyle geldiğini, vesayetlerle, darbelerle nereye geldiğini söylüyor. Türkiye'yi uluslararası sistemde getirdiği yeri, sanayi, savunma sanayi anlamında
Ve saçımız geldi gördüğünüz gibi rozetlerimizden.
yine mega projeler, bu vaatler arasında ağırlık vermekte.
Ben kulaklığı almıştım. Şu an denemedim.
İstanbul, Ankara getiren gibi gerçekten Türkiye'de önemli yatırım alanlarına devam edecek.
Şuraları da açalım. Buraları açmaya gerek yoktu aslında. Sadece burasıyla bu arka tarafı açarsak saçımızla artık kulaklık geliyor.
Covid'den itibaren
Şimdi ikisini de bir göstereceğim size.
artışla birlikte
Tabii şunu da levelini atlatmamız lazım.
aileye yönelik, gençlere yönelik. Bu şunu Vatandaşın gündelik hayattaki sorunları
Ve 11 level yaptık. 10 level olduğunda genelde daha güzel çalışıyor.
devam ediyor. Profesörün yaptığı eleştiriye de
Şimdi işimiz bitti. Rozetlerimiz geldi. Çıkabiliriz.
bunlar birbirine zıt şeyler değil. Bunu yaparsan bunu da yaparsın. Yani bir takım aksam olabilir ama bu kapasiteyi ciddi anlamda yapmak lazım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi saçımız gelmiş. Bu.
Daha incelenmesi gerekiyor.
Saç böyle.
Seçim beyannamesinden bahsediyoruz.
Güzel bir saç aslında.
Bakışta baktığımızda muhalefetle de ortaklaşan bir takım varlıklar var. Katlayıcı alımlarla PKK'lara geleceğimizi sağlayacak
Arkadaşlar kulaklığımız ise bu. Şimdi bunları çıkartayım.
neden devam
Böyle bir şey. Kulaklığı çok beğendim. Şimdi ben karakter yapıp geleceğim. Ve karakterimi yaptım. Bu birincisi.
İstemeyi, incelemeyi gerektirir.
Bu ikincisi. Saçla birlikte yaptım.
Yani en son oradaki büyük oranda Türkiye ne zaman
Ve arkadaşlar bir tane daha bir şey gelmiş. Ben yeni farkına vardım. Rozetlerden gelmiş sanırım.
yani PKK ve PKK'ya alan açmamak, FETÖ'ye asla alan açmamak gerekiyor. Bunun belli bir oranda
Back kısmında bir kanadımız var. Kanat da güzel ama rengarenk olmasını pek sevmedim.
var diye düşünüyorum yani bu ortamın.
Bu da üçüncü karakterimiz olsun.
Bir diğer husus da Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ilgili.
Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sistemi bizim yeni uyguladığımız.